Merhaba gençler. Ekolojik kavramlara devam ediyoruz. Şimdi bu ekolojik kavramlardan sadece 3 tanesi kaldı. Üçünü bitirdikten sonra ne olacak? Artık daha yeni ekolojinin ilerleyen kısımlarına geçeceğiz. Şimdi ekolojik kavramlardan sırasıyla hangileri var ona bakalım. Sırada biyotop. Biyotop ne demek? Biyotop bizim kitabımızda yok ama karşımıza çıkan test kitaplarında karşımıza çıkan bir terim. Biyotop terimini tanımlayacak olursak komünitelerin yaşamlarını sürdürdükleri coğrafi alanlara denir. Komünitelerin yaşamlarını sürdürdükleri coğrafi alanlara denir. Peki biyotoplar aynı biyom gibi büyük olmak zorunda mı? Hayır. Biyotoplar biyomlar gibi büyük olmak zorunda değil. Biyotoplar küçük de olabilirler. Biyotoplar büyük de olabilirler. Hem küçük olabilirler hem de büyük olabilirler. Biyotopun üzerinde farklı komüniteler, bir diyelim ağaç komünitesi olabilir, popülasyon olabilir. Bununla komünite oluşturabilecek çiçekler olabilir. Yine bir aralarında bir bağlantı var, biyolojik bir bağlantı veya işte insanlar olabilir. Farklı farklı popülasyonlar bir araya gelip komüniteler oluşturuyordu. Komünitelerin yaşadıkları zemin, coğrafi alan, buna da biyotop diyoruz. Çok kolay bir kavram, herhalde zorlanmadan aklınıza girmiştir. Habitat ne? Habitat, dünyada habitat kongreleri falan oluyor arkadaşlar. Bilmem duydunuz mu? Habitat bir canlının en kestirmeden düşünürseniz adresi. Yani bir canlının, canlıların doğal olarak yaşayıp çoğaldıkları ortamları denir. Canlıların doğal olarak, yani bizim onları yapay olarak yaşattığımız, zorlamayla konumlandırdığımız bir şey değil. Nedir? Doğal olarak yaşayıp ürebildikleri bir yer. Peki ne olabilir mesela? Adı üzerinde Van kedisi nerede yaşar? Nerede yaşar doğal olarak? Tabii ki Van'da yaşar. Van kedisi için Van doğal bir yaşam ortamıdır. O zaman onun habitatı olmuş oluyor. Peki biyokon ne diyeceksiniz şimdi? Biyoloji konuşalım benim kanalımın adı ya. Bunu uzun uzun yazmak, biyoloji konuşalım çok da hani pratik değil. O yüzden biyolojinin biyosu, konuşalım konu. <laughs> Biokon yaptım. Biokon yani benim habitatım neresi? Ben tabii ki aynı sizin gibi, çoğumuzun gibi Bursa'da yaşıyorum. Bu yüzden nedir? Biyokonun habitatı, mektup zarfı yaptım böyle üzerine de yazdım. Bursa. Ekolojik niş ne demek? Ekolojik niş. Nişin N'sini sildim. Nişin N'sini sildim. Ekolojik iş olmuş oluyor. Tanımlayalım, düzgün tanımlayalım. Canlıların yaşadıkları ekosistemlerdeki görevidir. Bu mecburi bir görev aslında.
Ve biyolojik olarak tanımlamaya devam edecek olursak mesela diyelim saprofit canlıların yani çürükçül, ayrıştırıcı canlıların ekolojik nişi ne olmuş oluyor? Madde döngüsü olmuş oluyor. Yani böyle ekosistemin içinde işe yaradıkları durum, ya ekosistemin içindeki görevleri, meslekleri, ekosistemin içindeki yaptıkları faaliyet, biyolojik faaliyet olmuş oluyor. Ekolojik nişi tanım olarak daha çabuk aklımızda tutabilmek için canlının görevi dedik. Canlının işi, o zaman nişin N harfini sildik. Ne kalmış oldu? İş kalmış oldu. Ekolojik niş canlının ekolojik işi. Ekolojik niş canlının ekolojik işi. Peki biyokonun yani benim ekolojik nişim ne? Tabii ki ben bir öğretmenim. İleride sizin ekolojik nişiniz ne olacak? İleride sizin mesleğiniz ne olacak? İnanın bunu çok merak ediyorum. Buradaki terimler herhalde bitti. Tekrar söyleyelim. Komünitelerin yaşadığı coğrafi alan biyotop. Canlıların doğal adresleri habitat. Canlıların işleri, görevleri ekolojik niş. Üçü de bitti. Ekolojik kavramlar arkadaşlar çoğunluğu bitti. Artık yeni kısma ileride birkaç tane daha konunun içine entegre olmuş terimleri kullanacağız ama şimdilik bu bahsi kapatıyoruz ve yeni olan kısma geçiyoruz. Bunu ben kaldırıyorum. Bakalım inşallah görüyorsunuzdur. Evet. Ben size bunu ekosistemi aslında tanımlarken yapmıştım. Bilmem hatırlar mısınız? Ekosistemi tanımlarken yapmıştım ama bir daha ekosistemin bir başlık altında canlı ve cansız bileşenlerini yazıyorum. Ekosistemin yeni konumuz, ekolojik terimlerden sonraki konumuz bu. Ekosistemin canlı ve cansız bileşenleri. Ekosistemin canlı bileşenlerine biyotik faktörler, biyotik bileşenler diyorum. Ekosistemin cansız bileşenlerine abiyotik faktörler ya da abiyotik bileşenler diyorum. Canlılar, ekosistemin içindeki canlılar ne olabilir? Üretici olabilir, fotosentez yapabilirler. Hatta kemosentez yapabilirler, değil mi? Tüketici olabilir, bir şeyleri yiyebilir, bir şeyleri parçalayabilir. Bunlar tüketici olarak beslenenler. Ve ayrıştırıcılar aslında ayrıştırıcılık da bir çeşit tüketiciliktir. Beslenmelerine göre ister parçalasın, ister bir şeyleri ısırarak yesin, holozoik beslensin. İlla da bir şeyleri tüketiyordur, yani tüketicidir, heterotroftur. Fakat üretici olduğu zaman ne yapmak zorunda? Fotosentez ya da kemosentez işi yapmak zorunda. Ayrıştırıcılığı da o yüzden tüketiciler grubunda inceleyebiliriz. Ama genellikle her kaynakta şöyle geçer, milli eğitimimiz içinde aynı şey geçerli. Canlı biyotik faktörler üçe ayrılır. Üretici, tüketici ve ayrıştırıcı. Üretici, tüketici ve ayrıştırıcı. Peki üretici canlıların, üretici beslenen canlıların Latince ismi ne? Ototrofluk, ototrof olabilirler. Peki tüketici canlıların, tüketici beslenmenin Latince adı nedir? Heterotrof.
Ayrıştırıcı beslenenlerin diğer adı çürükçüllük, yani bir şey çürüterek yiyorlar çünkü. Ama Latince adı da saprofitlik olmuş oluyor. Ototrof, heterotrof, saprofit. Ototrof, heterotrof ve saprofit olmak üzere ekosistemin canlı biyotik faktörleri üçe ayrıldı. Peki ben bunları örnek gösterdim. Burada bir deniz ekosistemi çizmeye çalıştım. Size resim yeteneğim çok da fazla olmasa da bakalım sizinkiler nasıl olacak değil mi? Çizmeye çalıştım. Bu üreticilerden yosun, su yosunu çizdim. İşte tüketicilerden balık bir şeyleri yiyerek besleniyor. Ayrıştırıcı olanlardan da ayrıştırıcı bakterileri çizdim. Bakterileri falan dağıttım oraya buraya. Peki cansızlara geçtik. Cansızlar ne olabilir? Ekosistemin cansız bileşenlerine geldim. Ekosistemin cansız bileşenleri cansız yani abiyotik faktörler. Ekosistemin cansız bileşenlerine ekosistemin abiyotik faktörleri diyoruz. Biyotik canlıydı. Bak biyotik canlıydı. A olumsuzluk öneki. Latince bir kelimenin başına A gelirse bunu olumsuzlaştırıyor. Canlıydı. A'yı koyunca cansız faktörler olmuş oluyor. Cansız faktörler enerji kaynağı güneş değil mi? Cansızdır, sıcaklık cansız bir faktördür, iklim cansız, toprak ve mineraller, optimal yani en iyi pH ve su, bunların hepsi abiyotik faktörlerden yani cansız faktörlerden. Bir ekosistemin içinde bulunacak cansız olan elemanları düşünüyoruz şimdi. Enerji kaynağı tabii ki güneş olabilir. Güneş fotosentez için, yani canlıların fotosentez yapabilmesi için ana enerji kaynağı arkadaşlar. Kemosentez için de kimyasal bağ enerjisini söyleyeceğiz. Aslında onun da kaynağı zaten yine güneş enerjisi. Sıcaklık, işte orası o bulunan ekosistemin bulunduğu bölge acaba ekvatora yakın mı, kutuplara mı yakın, iklimi doğrultusunda sıcaklığı nasıl, iklim deyince oraya ne kadar yağmur düşüyor, ne kadar su var, ne kadar güneş alıyor, değil mi? Bunların hepsi çok önemli iklimde. Toprağı nasıl, humuslu mu, humussuz mu, yok işte kumlu mu, nedir toprak, ona göre çünkü oradan çıkan bitkilerin çeşidi farklı olacak. Kum var bakın denizin ekosisteminde değil mi? Mineralleri, işte suyun içinde çözülmüş mineraller var, taşların, kumların ya da toprağın içindeki mineraller var. Bunlar da çok önemli. Çünkü yine bunlar bitkilerin niteliğini belirleyecek. Bitkiler otçulları, otçullar da etçilleri böyle bir döngü halinde hepsini belirleyecekler. Optimal ne demek? Optimal ya da optimum. Optimal ya da optimum. Optimum ya da optimal en iyi, en ideal demek. En ideal. Yani yaşamak için o canlının en sevdiği sıcaklık, en sevdiği su miktarı, en sevdiği toprak, en sevdiği gibi, en sevdiği pH. Yani acaba o canlı asitlik bir ortamda mı yaşamayı seviyor, bazik bir ortamda mı yaşamayı seviyor, nötr mü seviyor, asit seviyorsa kaç pH'ı, çok kuvvetli asit mi seviyor, çok kuvvetli baz mı seviyor? Bunların hepsi O canlının kalıtımsal özellikleriyle beraber saptanır ve türden türe değişiklik gösterir. Ama en uygun pH'ı diyor isem, söylemeye çalışıyor isem o zaman optimal pH ya da optimal yani optimum pH diyebilirim. Optimal pH ya da optimum pH diyebilirim. Su da çok önemli. Su da yine cansız faktörlerden bir tanesi deniz ekosistemi için örneğimizde olduğu gibi ya da göl ekosistemi için, akarsu her neyse fark etmez. Küçük ya da büyük ölçekli bütün ekosistemlerde yani su olmak zorunda zaten biliyorsunuz. Şimdi bizim için ekosistemin, deniz ekosisteminin örnekse canlı olan biyotik faktörlerine bakalım. Su yosunu canlı, balık canlı ve burada bulunan ayrıştırıcı mikroorganizmalar canlı faktörlerinden. Peki cansız faktörlerinden söyleyecek olursak su cansız bir faktör, kumlar cansız, taşlar cansız bir faktör. İşte bunun güneşi, ısısı ve ışığı yine cansız faktörlerinden. İkisi beraber toplanınca ne olmuş oluyor? Bir ekosistem, özelse deniz ekosistemi, örnekse orman ekosistemi, işte çöl ekosistemi, ne örnek verirseniz hepsi için aynı şey geçerli. Hem canlı hem de cansız içinde faktörler yani bileşenler söz konusu. Kendinize çok iyi bakın gençler. Siz çalışırsanız bize bir şey olmaz.